Merhaba değerli arkadaşlarım. Şahin Video YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kütahya'dan, köyümüzden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli takipçilerimiz, bugün sizlere öyle bir ot göstereceğim ki gerçekten böyle bir ot var mıymış diye siz de şaşırıp kalacaksınız. Bu önümde görmüş olduğum ot, bakın şöyle, şimdi biraz sonra sizlere göstereceğim. Etrafa paralel şekilde yayılan ve yaklaşık 1 metre, 1,5 metre kadar uzayabilen böyle topuz gibi dikenleri olan ve çok sert dikenleri olan, bunlar kuruduğunda insanın ayakkabısından geçen ve çok can yakan bir diken türü arkadaşlar. Ve bunun faydalarını duyunca inanamayacaksınız. Değerli takipçilerimiz, gerçekten bu deve çökerten ya da demir bıtırağı dediğimiz bitki, bunu çiftçiler çok sevmezler. Yani bunun tarlada oluşumunu çok istemezler. Bunun nedeni insanın ayağına battığında bu çok can yakıcı bir acı verir. Fakat Allah hiçbir şeyi sebepsiz yere yaratmamış. İşte bu görmüş olduğunuz demir bıtırağı değerli arkadaşlar, afrodizak etkisi vardır. Yani afrodizak ne demektir? Yani hem kadında hem erkekte istek artırıcı bir özelliği var. Bunun yanında da çocuğu olmayan veya kadınların veya erkeklerin de sperm sayılarını artırıyor ve aynı zamanda da çocuk oluşumuna yardımcı oluyor değerli takipçilerimiz. Gerçekten sporcuların en çok tercih ettikleri bir bitkidir bu. Çünkü kasları geliştirici özelliği vardır. Aynı zamanda çay olarak içildiğinde de böbrek taşlarını ve kumlarını döken bir özelliği vardır. Şöyle bir tanesini sizlere kökünden göstermek istiyorum. Yere paralel olarak yayılırlar. Yani neredeyse şöyle 1,5-2 metre kadar yeri bir diken kaplar arkadaşlar. Şöyle söküyorum ve boyunun ne kadar büyük olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Bakın kökü yaklaşık 30-35 santim kadar toprağa uzayan ve şöyle hemen hemen 1 metreye yakında boyu olan bir diken türü bu değerli arkadaşlar. Dediğim gibi tarlayı geniş şekilde kaplar ve bunu bu şekilde kuruttuğumuz zaman arkadaşlar öğüterek çay olarak içebileceğimiz gibi aynı zamanda bu taze dallarından da salata yapılabilir. Yani şuralarını alabiliriz. Bunları çiğ olarak yenebileceği gibi aynı zamanda haşlayarak, kavurarak ya da salata yaparak da bunları tüketebiliriz. Çok çok şifalıdır değerli takipçilerimiz. Özellikle gençleşmek isteyen kişilerin bunu tüketmesi gerekiyor. Hakikaten hem vücut gelişiminde özellikle sporcuların tüketmesi gereken bir besin, aynı zamanda da insanı besleyen bir özelliği var.
Fazla bir zarar da yok arkadaşlar bu otun. Çok bilinmese de şifaları gerçekten saymakla bitmiyor değerli arkadaşlar. Tıpkı semizotundaki semizotu gibi bunun da böyle taze yerlerini salata olarak tüketebiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda turşusunu yapabilirsiniz. Haşlayarak gene zeytinyağlı limonla yiyebilirsiniz. Salatalarınızı yemeklere katabilirsiniz. Kavurarak gene kullanabilirsiniz taze yerlerini. Yani birçok alanda bu otu tüketmesi kolay değerli arkadaşlar. Biz de böyle bu otlardan şimdi tazelerinden, uçlarından alacağız ve bunları tuza banarak akşam salata olarak tüketeceğiz değerli takipçilerimiz. Hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum bunu. Bakın arkadaşlar, şu dikenleri görüyorsunuz. Bakın bu topuza benzeyen dikenler var. İşte bu dikenler kuruduğu zaman insana battığında yuvarlaktır. Bunlar çok can yakıcı olur. Onun için çiftçiler bunu tarlalarında çok sevmezler. Böyle sarı sarı da çiçek açarlar. Şöyle akşam üzeri çiçeklerini kapatırlar ama sabahları bunlar daha canlı oluyor. Böyle arkadaşlar sarı sarı da çiçekler oluyor. Ot bu. Değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi boyu neredeyse 1 metreye yayılan bir ot türü. Bunları alacağımız yerler arkadaşlar şöyle taze olan filizlerini almamız gerekiyor. Çok tazeyken her tarafını kullanabilirsiniz. Ancak şu anda bu otlar artık yaşlanmışlar. Onun için böyle uç kısımlarından, taze yerlerinden alacağız ve bunları yiyeceğiz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu dikenin yerel ismi çoban iğnesi, demir dikeni, deve çökerten olarak da adlandırılır. Latince ismi ise Tribulus terrestris'tir. Dünya üzerinde yaklaşık 275 türü bulunmaktadır sevgili arkadaşlar. Dikenleri o kadar güçlüdür ki bisiklet tekerini bile delebilir yani. Bu bitki üreme fonksiyonları artırmasıyla kısırlık problemlerine karşı destekleyici olarak da kullanılabiliyor. Ayrıca çoban çökerten otu gene fertiliteyi artırıcı ve afrodizyak etkisiyle hem kadınlarda hem de erkeklerde üreme salgısına yardımcı rol üstleniyor arkadaşlar. Bunun yanında gene idrar söktürücü, karaciğer koruyucu, kolesterol dengeleyici, kas kütlesini artırıcı, ağrı kesici, dolaşım artırıcı ve kan şekerini dengeleyici özellikleri de dikkat çekmektedir. Bu bitkinin köklerinde değerli takipçilerimiz biyoaktif içeriğin kök kısmında fitosteroidler, flavonoidler, alkaloidler ve glikositler maddesi içermektedir. Farmakolojik çalışmalara öncü olan çoban çökerten otu arkadaşlar birçok hastalıkta da şifa olarak kullanılıyor. Özellikle eşey hormonları dengeleyip testosteron hormonlarının dengesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Kas gelişimini ve fiziksel dayanıklılığı destekliyor. Karaciğer yağlanmasının önüne geçilmesine yardımcı oluyor. Vücuttan ödemin atılması, iltihap koruyucu özelliği, idrar yolu ve safra kesesi iltihaplarını da engelliyor. Gene kadınlarda tüylenme ve kronik saç dökülmesinin önüne de geçebiliyor bu ot.
Özellikle kadınlarda östrojen seviyesinde pozitif etki sağlayarak menopoz sürecinde kemiklerin erimesini, osteoporoz engellemesine de yardımcı oluyor gene. Antioksidan kapasitesi yüksek olduğundan dolayı bu otun çevresel nedenlerden dolayı artan stresi de engelliyor. Bu otun o kadar şifalar var ki değerli arkadaşlar, özellikle tansiyonu dengeler. Detoks özelliği ile kanı filtreleme özelliğine sahiptir. Bu sayede damar yolundaki toksinler ve yabancı maddelerin bakteri gibi, parazit gibi buna benzer uzaklaştırmada yardımcı rol oynar. Böylece kan basıncı yükselmesini engellemeye yardımcı olur. Gene yüksek tansiyon belirtilerini de minimuma indirir. İltihap kurutucu etkisinin ön plana çıkması vücutta iltihabı artıran faktörlerin enzime indirmeye yardımcıdır. Kontrollü hücre ölümü olarak bilinen apoptozite destek olması kronik enfeksiyonun azalması yardımcı olur. Bu ot ayrıca kasların gelişmesine de yardımcıdır arkadaşlar. Yağ protein metabolizmasının kontrol çalışmasına destek verir çoban çökerten otu. Ayrıca vücutta fazla yağ depolanmasının yakılmasına da yardımcıdır. Gene depo yağının miktarının azalması ile kas bölümünde proteine dönüşümünün desteklenmesini, kas gücünü artırmada rol oynar. Kadın ve erkek metabolizmasında öncü hormonların dengelenmesi protein endeksinin yükselmesine yardımcı olmaktadır. Peki bu kadar şifanın yanında bu otun zararları var mıdır değerli arkadaşlar? Her bitkide olduğu gibi fazla tüketildiğinde bazı yan etkiler oluşabilir. Bunun için mutlaka ve mutlaka doktora danışarak kullanmak gereklidir. Özellikle kanser, kemoterapi ve radyoterapi alan hastalar doktor koltuğunda kullanılması önerilir. Hamilelik ve emzirme döneminde doktora danışılması önerilir. Düşük tansiyonlu hastaların bitkide uzak kalması tavsiye edilir. Gene 11 yaş altı çocukların doktor koltuğunda kullanması önemlidir. Hormon tedavisi gören kadın ve erkeklerin doktora danışarak kullanması tavsiye olunur. Bu otun değerli arkadaşlar doz olarak, ekstrat olarak, kapsül olarak, tablet veya çay olarak sıvı formunda tüketilmesi gerçekleştirilebiliyor. Yani bunları satan internet sitelerinden de alabilirsiniz. Güvenli aktarlardan da alabilirsiniz. Tabii ki çoban çökerten otu çay kaşığı olacak şekilde kaynama haznesinin içerine ilave edilir. Hazne içerisine bir bardak su eklenir. Kaynama süresi 5-10 dakika arasında kısık ateşte sürdürülür. Kaynama süreci tamamlayan bitki çayı demleme süreciyle 3-5 dakika ağız bölümü kapalı halde muhafaza edilir. Sonrasında süzgeç yardımıyla süzülen çayın günde bir kez olacak şekilde tükenmesi tavsiye edilir. Bazı takipçilerimiz daha önce yayınlamış olduğumuz videolarda çoban çökerten otu damar açar mı diye sormuşlar. Evet, damar iç ve damar dışına verilen sıvılar gene hemostaziyi sağlamak adına sistemli çalışır. Bitkinin antioksidan özellik olması damar içi atık ve toksinlerin uzaklaştırılması için mekanizmaları aktive etmeye yardımcıdır. Senkronize kan akışının sağlanmasına yardımcı olması damar açma özelliği ön plana çıkarır.
Bu otun bilimsel çalışmalarında bitkinin günlük kullanım dozları 200 veya 1200 mg arasında farklılık gösterir. Hastalığı önlemek ya da hastalıkları kolay atılması adına kullanılan bitkinin ürünler aç karnına kullanımda emilim düzeyi daha yüksek olacaktır. Gene bu bitki değerli arkadaşlar çoban çökerten cinsellik konusunda da vücudu destekler. Libido yükseltici ve afrodizyak etkisi sayesinde cinsel gücü artırmaya da yardımcı olduğu bilinmektedir.
Evet, şu şekilde sarı sarı çiçek açıyorlar ve topuza benzeyen şöyle dikenleri var. Şuralarda görüyorsunuz. Bakın şuna topuza benzeyen dikenler var arkadaşlar. Bunlar tamamen erdiğinde çok batıcı bir dikenler olur bunun. Buna deve çökerten denir. Gerçekten dikenleri ayakkabıdan geçer ve çok can yakıcıdır.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi ot hem çok şifalı hem çok faydalı. Ancak ayağınıza batmasın, dikkat edin. Gerçekten ayakkabınızın altını deler. Ne kadar kalın olursa olsun ayakkabınızdan ayağınıza geçer ve çok acı verir. O yüzden dikkatli olun. Tarlalarınızda eğer yemeyecekseniz bunu görürseniz dikenler oluşmadan toplayıp bir kenara atın değerli arkadaşlar. Çünkü her diken, her topuz bir tohum olarak tekrar çıkacak. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir sağlıklı videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın değerli takipçilerimiz. Kendinize iyi bakın inşallah. Hoşça kalın.